var adıyla insanlığa inen nur bir gece yansıyınca kente Sibir dağından toprağı kirlerinden arındırır bir yağmur kutlu bir zaferdir bu ebavil dudağından rahmet vadilerinden boşanır abı hayat en müstesna doğuşa hamiledir kainat yıllardır boz bulanık suları yudumladım. Bir pelikan hüznüyle yürüdüm kumsalları. Yağmur, seni bekleyen bir taş da ben olsaydım. Hasretin alev alev, içime bir an düştü. Değişti hayal köşküm, gözümde viran düştü. Sonsuzluk çiçeklerle donandı yüreğimde. Yağmalanmış ruhuma yeni bir devran düştü. İhtiyar cübbesinden kan süzülür nebinin. Gökyüzü dalgalanır ipekten kanatlarla. Mehtabını düşlerken o mühür sahibinin sarsılır Ebu Kubeys. Kovulmuş feryatlarla. Evlerin arasına dikilir yeşil bayrak. Yeryüzü avaredir. Yapayalnız ve bırak. zaman ayaklarımda tükendi adım adım hey ola bir al gibi ördü rüyalarımı çölde seni bekleyen bir kuş da ben olsaydım yağmur gülşenimize sensiz baldıran düştü düşmanlık içimizde dostluklar yaban düştü yenilgi ilmek ilmek düğümlendi tarihe her sayfaya talihsiz binlerce kurban düştü. Bir güzide mektuptur çağların ötesinden. Ulaşır intizarın yaldızlı sabahına. Yayılır o en büyük muştu pazartesinden. Beyazlık dokunmuştur gecenin siyahına. Susuzluktan dudağı çatlayan gönüllerin sükutu yar. Sevinci dualar kadar derin. Çaresiz bir takvimden yalnızlığa gün saydım. Bir cezir yaşadım ki yaşanmamış mazide. Dokunduğun küçük bir nakışta ben olsaydım. Sensiz kaldırımlara nice güzel can düştü. Yarılan göğsümüzden umutlar bir can düştü yağmur. Kaybettik bütün hazinesini Ceddin. En son avcumuzdan inci ve mercan düştü. Melekler saanak sağanak gülümser maverada. Gümüş ibrik taşıyan zümrüt gagalı kuşlar. Mutluluk nameleri işitirler. İra'da. Bir devrim korkusuyla halkalanır yokuşlar. Bir bebeğin Secdeye uzanırken elleri haram Ateşler şahının hayalleri. Keşke bir gölge kadar yakınında dursaydım. O mücella çehreni izleseydim. Ebedi sana sıtlan bir bakışta ben olsaydım. Sarardı yeşil yaprak. Dal koptu, fidan düştü. Baykuşa çifte yalı Bülbül'e zindan düştü Katil sinekler deldi hicabın perdesini İstiklal boşluğunda Arılar nadan düştü Dolaşan ben olsaydım Sağ davarında Tablosunu yapardım Yıkılan her kulenin Ebedi aşka giden esrarlı yollarında Senden bir kıvılcımın Süreyya bir şulenin Tarasaydım Bengisu fışkıran kalkülünü On asırlık Ocağın savururdum külünü Bazen Kendine aşık deli bir fırtınaydım Fırtınalar önünde Bazen Bir kuru yaprak Uğrunda koparılan bir başla ben olsaydım Sensizlik Depremiyle Hanca düştü, Han düştü, mazluma sürgün evi, zalime Cihan düştü. Sana meftun ve hayran, sana raham olanlara bir bela tünelinde ağır intihan düştü. Vadide yaylasında koplasaydım izini, kefenimi biçseydi evvada esen rüzgar. Seninle yıkasaydım acılar dehlizini. Ne? Kaderi suçlamak kalırdı, ne intihar. Üstüne pırıl pırıl damladığım bir kaya, Bir hurma çekirdeği tercihimdir dünyaya. Suskunluğa dönüştü sokaklarda feryadım, Tere oymak oymak kemirdi gururum. Bahiradan süzülen bir yaş da ben olsaydım. Haritanın en beyaz noktasına kan düştü. Kırıldı adaletin kılıcı. Kalkan düştü. Mahkumlar yargılıyor. Hakimler mahkum şimdi. Hakların temeline sanki bir volkan düştü. Firakınla kavrulur çölde. Kum taneleri. Ahuların içinde sevdan akkor gibidir. Erdem'in, bereketin doldurur haneleri. Sensiz hayat toprağın sırtında ur gibidir. Şemsiyesi altında yürürsün bulutların. Sensiz yükü zehirdir en güzel imbatların. Devlerin esrarını aynalara sorsaydım, çözülürdü zihnimde uzlanmış düşünceler. Okşadığım bir parça kumaşta ben olsaydım. Sensiz tutunduğumuz dallardan yılan düştü. İlkin karardı yollar, sonra heyelan düştü. Güvenilen dağlara kar yağdı, birer birer. Sensizlik diyarından püsküllü yalan düştü. Yağmur, duysam içimin göklerinden sesini. Yağarsın, taşlar bile yemyeşil, ilizlenir. Yıldırımlar parçalar şirketin gövdesini. Sel gider ve zulmetin çöplüğü temizlenir. Yağmur, bir gün kurtulup çağın kundaklarından, Alsam ölümsüzlüğü, illur dudaklarından. Madeni arzuların ardında seyredaldım. Küflü bir manzaranın çürüyen güllerini, senin için görülen bir düş de ben olsaydım. Şehirler kabus dolu, köylere duman düştü. Tersine döndü her şey sanki, asuman düştü. Kırık bir kayıt kaldı elimizde, hayali. Hazindir ki dertleri aşmaya umman düştü. Ayrılığın bağrımda büyüyen bir yaradı seni hissetmeyen kalp kapısız zindan olur. Sensiz doğrular eğri, beyaz bile karadır. Sesini duymayanlar girdabında boğulur. Ana rahminde ölür, sensizlikten bir cenin. Şaşkınlığı açılır gözleri, görmeyenin. Saatlerin ardında hep kendimi aradım. Bir mela zincirine takıldı parmaklarım Yeryüzünde seni bir görmüş de ben olsaydım Sensiz ufuklarıma yalancı bir tan düştü Sensiz kıtalar boyu uzayan vatan düştü Bir kölelik ruhuna mahkum olunca gönül Yüzyıllardır dorukta bekleyen sultan düştü Ay gibisin Güneşler parlıyor gözlerinde Senin tutkunla mecnun geziyor Güneş ve ay Her damla Bir yıldızı süslüyor göklerinde Sümeyra'yı arıyor Her damlada bir saray Tohumlar ve iklimler senindir Mevsim senin Mekanın fırçasında solmayan Resim senin yağmur. Bir gün ellerimi ellerinde bulsaydım. Güzellik şahikası gülümserdi yüzüme. Senin visalinle bir gülmüş de ben olsaydım. Tavanı çöktü aşkım. Duvarlar üryan düştü. Toplumun gündemine koyu bir isyan düştü. İniltiler geliyor doğudan ve batıdan. Sensizlikten bozulan dengeye ziyan düştü. Islaklığı sanadır ahımın, efkanımı. İçimde hicranınla tutuşuyor nameler. Sendendir eskimeyen cevheri, efkarımın. Nazarın ok misali karanlıkları dener. Bu değirmen seninle dönüyor. Ahenk senin renkleri birbirinden ayıran mihenk senin. Bir hüzün ülkesine gömülüp kaldı adım. Kapanıyor yüzüme aralanan kapılar. Sana hicret eden bir kureyş de ben olsaydım. Yağmur, sayrılığıma seninle derman düştü. Beynimin merkezine ölümsüz ferman düştü. Silindi hayalimden bütün efsun ömrün bir dönüm noktasında aklıma rahman düştü. Nefesinle yeniden çizilecek desenler, çehreler yepyeni bir değişim geçirecek. Aydınlığa nurunla kavuşacak mahzenler, anneler çocuklara hep seni içirecek. Yağmur seninle biter susuzluğu evlenin. Sana mümindir sema, sana muhtaçtır zemin. Damar damar senin, hep seninle de olsaydım, Batılı yıkmak için kuşandığın kılıcın, kabzasında bir dirhem gümüşle ben olsaydım. Kardeşler arasına heyhat, suizan düştü. Zedelendi sağduyu, körleşen izan düştü. Şarkısıyla yaşadık. Yıllar yılı baharın, insanlık bahçemize sensizlik hazan düştü. Yağmur, seni bekleyen bir taş da ben olsaydım. Çölde seni özleyen bir kuş da ben olsaydım. Dokunduğun küçük bir nakış da ben olsaydım. Sana sırılsıklam bir bakış da ben olsaydım uğrunda koparılan bir baş da ben olsaydım. Bahira'dan süzülen bir yaş da ben olsaydım. Okşadığın bir parça kumaş da ben olsaydım. Senin için görülen bir düşte ben olsaydım. Yeryüzünde seni bir görmüş de ben olsaydım. Senin misalinle bir gülmüş de ben olsaydım. Sana hicret eden bir Kureyş de ben olsaydım. Damar damar seninle. Hep seninle de olsaydım, Batılı yıkmak için kuşandığın kılıcın, Kabzasında bir dirhem gümüş de ben olsaydım,